Evet, hep beraber kısır yapalım. Burada yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ var. 3 tane küçük, çok küçük boy soğanım var. Güzelce soğanlarımızı kavuralım. Renkleri pembeleşene kadar kısır yapacağız hep beraber. Evet, kavrulmuş soğanlarımıza şöyle yemek kaşığı salça ekliyoruz. <clears throat> Şöyle güzelce kavuruyoruz. Salçamızı güzelce kavuralım hemen. Üstümüze ince bulgurumuzu 2,5 su bardağı ince bulgurum var. Onu ekleyeceğim üstüne. Baharatlarını ekleyelim. Ben pul biber, toz biber, tuz ekledim. Damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Mesela artıp veya eksiltebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz biber, tatlı kaşığı tuz, yine bir tatlı kaşığı pul biber. Güzelce karıştıralım. Gördüğünüz gibi ince bulgurumuzu ekliyoruz. Karıştıralım. Yalnız şunu belirteyim hemen. Kesinlikle pişirmiyoruz. Sadece kavuruyoruz. Kavurduktan sonra suyunu ekliyoruz ve altını kapatıyoruz. Kesinlikle pişirmiyoruz. Sadece soğanımızı kavurduğumuz tencerenin üstüne ekliyoruz bulgurumuzu ve altını kapatıyoruz. Suyunu ekleyip altını kapatıyoruz ve şişmesini bekliyoruz. Kesinlikle dediğim gibi pişirmiyoruz. Sadece ve hafif karıştıralım, kavuralım, suyunu ekleyelim. Hemen suyumuzu ekleyelim. Burada yaklaşık 3 su bardağı, yani 3,5 su bardağı su var. Hemen ekleyelim. Altını kapatalım. Tenceremizin altını kapattık. Kapağını kapatalım. Dinlemeye bırakalım. Kendiliğinden şişecek zaten. Yalnız şöyle bir bilgi vereyim. Ben de biber salçası yoktu. İsterseniz biber salçası da koyabilirsiniz. Yani bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ekleyebilirsiniz. Evet, şöyle kısırımızı şöyle güzelce suyunu çekmiş. Şöyle bakabilirsiniz. Güzelce suyunu çekmiş. Şimdi malzemelerini doğrayalım içine. Evet, doğradığımız kıvırcıklarımızı şöyle maydanozlarımızı ekleyelim. Şöyle güzelce.
Kıvırcıklarımızı, maydanozlarımızı güzelce doğradık. Şimdi bulgurunu da ekleyelim. İsteyen olursa içine yeşil soğan da ekleyebilir. Biraz içine de yeşil soğan ekledim güzelce. Şimdi güzelce harcımızı karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdık kısırımızı. Hemen şöyle üstüne ben limon sıktım. Limonumuzu da suyunu ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Afiyet olsun. Takipte kalmayı unutmayın lütfen.